Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'ân-ı Kerim tilavetinde sıkça yapılan hatalar adlı programımızın yeni bölümü ile karşınızdayız. İnşallah bugün Kâfirûn Sûresini okuyup tahlilini yapmış olacağız. Allah-u Teala bizleri becerikli kılsın, sizleri de istifadeye muvaffak kılsın inşallah. Önce suremizi okuyalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ena abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Evet, suremizin tahliline başlamış olalım. Öncelikle Kâfirûn Sûresi, Fil Suresi ile Nas Suresi arasında dudak talimi olarak, mahrec olarak zor bilinen bir suredir. Hocam öyle derdi. Bu kısımda Kâfirûn Suresini Duha Suresi ile Fil Suresi arasındaki sureler arasında da hususen Hümeze Suresini okuyan bir kişi, yani talim usulüne dikkat ederek hatasız okuyan bir kimse talimde kendisini geliştirmiş, Kur'ân-ı Kerim'i okumakla alakalı bayağı mesafe kat etmiş anlamına gelir derdi.
Hatta şu hadiseyi anlatırdı. Bir defasında Mekke-i Mükerreme'de Abdullah Hocam hac farizasını yerine getirirken Rabbim rahmet eylesin. Oradan Abdullah Hocam'ı Diyanet İşleri Başkanı'yla, çok eski zamandan bahsediyor, tanıştırmışlar. Diyanet İşleri Başkanı da kıraate merakı olduğundan hocama şöyle buyurmuş. Bir Hümeze suresi okusun da hocamızı dinleyelim deyince hocam orada Aşık Kutlu hocadan okuduğu için tabii ki böyle layıkıyla, hakkıyla okuyunca maşallah biz sert kayaya çarptık şeklinde böyle bir ifadesi olmuş. Dolayısıyla bazı sureler vardır. Onda kelimelerin kıvraklığı daha fazla, daha fazladır. Dudaklar hemen ileriye gidip hemen geriye gelmesi, metlerin tam olması gibi bazı yoğun kaideler vardır. Kâfirûn Sûresi de bunlardan bir tanesidir. İnşallah tahlilimize başlamış olalım. Evet. Kul ya malum Kul e'udhu bi rabbil felak, Kul e'udhu bi rabbin nas şeklinde yine aynı şekilde başlıyor suremiz. Dudaklarımız lam harfinde bozulmuyor. Buna çok dikkat etmek gerekir. Yani kaf harfinde dudaklarımız nasıl ise lam harfinde de aynı olması gerekir. Harfin, kelimenin sesi bozulmaması için. Kul, kul ya eyyüha derken ya eyyüha meddi munfasıl olarak değerlendiriliyor. Tecvidden meddi munfasıl vardır. 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ses E'ye doğru gidiyor. Ya şeklinde. Eyyü, eyyü'de dudaklarımız hemzeye basıyoruz. Hemen ileriye çıkıyor. Eyyü, eyyühel ka diye devam ediyor. Lam harfi sakin. Harfin sesini ikilemeden bir kere okuyup devam ediyoruz. El kafirun. Kef harfi malum bir elif miktarı uzatıyor meddi tabi. Dil kökünün bir parmak yukarısından. Ra kalın burada meddi arızdır ayet sonu ve 4 elif miktarı uzatır. Dudaklarımız nün harfinin sesi bitene kadar ileride kalır. El kafirun. Bu şekilde. Devam edelim. La e'büdü. Evet. Aynı şekilde meddi munfasıl. Hemzeden, medden sonraki hemzenin şiddetini ortaya çıkarıyoruz. Ayn harfi beyni harfi olduğu için çok üzerinde durmadan harfin mahreci üzerinde bir defa durup devam ediyoruz. E'büdü, B ve del harfi. İkisi de kalkale harfi. İkisinde de dudaklar tam ileride. La E'büdü şeklinde okuduk. Ma meddi tabi. Te'büdün. Evet. T harfinde şiddet var. Aynı şekilde boğaz ortasından çıkıyor. Ayet sonunda meddi arız var. 4 elif miktarı uzatıyoruz ve dudaklarımız ileride bitiriyoruz. Ma ta'budun. Evet. Aynı ilk ayet gibi. Devam edelim. Ve la entüm. Aynı şekilde meddi munfasıl, ihfa var. Tam ince 1,5 elif miktarı tutuyoruz. En ağzın hiçbir yerini, dili vesaire ihfayı okuma esnasında hareket etmiyoruz ki ihfanın sesi bozulmasın. Entüm tek kalem ses çıkacak. Mim harfinde dudaklar ileride. Entüm a ayn harfinde bir elif miktarı uzatıyoruz. Aynı dudaklar malum geriye geliyor. Abidüne. Evet, meddi tabii. Ma 4 elif miktarı uzattık. E'büdü. Evet, 4 elif miktarı uzattık. Hemzede şiddet var. E'büdü şeklinde. Dal harfinde yine aynı şekilde B harfindeki gibi dudaklarımız ileride kalıyor. Devam edelim. Ve la ene meddi munfasıl. Abidüm ma geride tutuyoruz. En az 1,5-2 elife kadar tutulabilir. A meddi tabi. Abidüm ma idgam ma'al gunne. Dal harfinin harekesi ötre, iki ötre var. Tenvin var yani. Tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam ma'al gunne. İdgamı yapılış esnasında dudaklar geride. Neden? Çünkü idgam olunan harf mim, yani fethalı olduğu için. Abidüm ma. Dudaklar doğal halinde. Abidüm. Gereksiz geriye çekmek de yok. Yani dal harfinde dudaklarımız tam ileride, mim de geriye gelecek diyoruz ya. Burada gereğinden fazla dudaklarımızı geriye çekmiyoruz. Nasıl olacak? Doğal haline gelecek dudaklarımız. Abidüm ma düm. Buna gerek yok. Devam edelim. Ma abettum. Evet. Burada da idgamı mütecaniseyn var. Ma abettum şeklinde. Kelime sonunda bir şey yok. Abettüm kısmında mütecaniseyn var.
Mim harfi sakin, makabli ötreli olduğu için de dudaklarımız ileride kalacak. Bu söylemiş olduğumuz kaidelerin her biri değerlidir, kıymetlidir. Daha önceleri de söyledik. Talim zaten budur. Yani bir şeyi defaatçe fazla fazla tekrar ederek aynı şeyi o artık o okuyuşu dudaklarımız, ağız yapımız artık benimser. Ondan sonra okurken zorlanmayız ve makam yapacaksak rahat bir şekilde makam yaparız. Çünkü makam yapan bir kimse mahreci düşündüğünde istediği makamı yapamayacaktır. Ama makam harflerin mahrecini belli bir seviyeye getirirse bir kimse, ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in tilaveti çok daha rahat ve kolay olacaktır. Allah-u Teala hepimize becerttirsin. Evet, وَلَا اَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Yukarıda aynı ayet-i kerime geçti. Hızlı bir şekilde tekrarını yine yapmış olalım. وَلَا اَنْتُمْ meddi munfasıl, ihfa var. Tam ince olacak. İhfada kesinlikle dil, dudaklar vesaire hareket etmeyecek. Mim harfinde dudaklar tam ileride. Abidüne aynı şekilde dalde ileride bir elif miktarı uzatıyoruz. Ma a'budu şeklinde meddi munfasıl. Dal harfinde yine dudaklarımız ileride. Kelime sonunda kalkaleyi ciddi anlamda belli ediyoruz. Hem de dudaklarımızı ileride korumuş oluyoruz. Devam edelim son ayet. Leküm, evet. Leküm dinukum. Leküm dudaklar ileride. Neden? Makabli mazmum olduğu için. Del harfinde dudaklarımız normal haline geldi. Bir elif miktarı uzattık. Leküm dinukum, burada dudak izharı var diyoruz. İdgam misleyin kısmında dudak izharı. Yani bitişme yok. Mimin sesini kesiyoruz, dale geçiyoruz. Dinukum, yine dudaklar ileride. Ondan sonra vava geçiyoruz. Yani daha önceki derslerde söylemiştim. Mim harflerinden sonraki vavlar çok dikkat çeker okuyuşta. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Namaz kıldıran bir kimse Esselamu aleyküm ve kümme değil, küm ve. Tabi bunu okurken biraz seri hale getirmemiz lazım okuyuş esnasında. Yani normal okuyuşta talim okuyuşu gibi yapamayacağımız için talimde bunu ne kadar fazla tekrar edersek normal okurken o kadar az zorlanırız. Nasıl? Leküm dinukum ve kum ve şeklinde.
Evet. Dinukum yine ileride dudaklar. Sonra kum veliyedin. Vav harfinde de ileride dudaklar yarım nokta şeklinde ileride olacak demiştik. Veliyedin şeklinde. Medde arız yine aynı şekilde ayet sonu olmuş oluyor. Bu şekilde Kâfirûn suresini neticelendirmiş olduk. Allah-u Teala istifadeye muvaffak eylesin inşallah. Tekrar suremizi okuyup dersimizi hitama erdirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'budu. Ve la ana abidun ma abedtum. Ve la entum abidun ma a'budu. Lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.